Merhaba arkadaşlar. Uzun bir ara oldu. Araya bayram girdi. Ee, sizlere ben video çekemedim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Herkese huzurlu, mutlu günler dilerim. Tekrar. Benim tarafta her şey yolunda. Ee, sadece DayZ oyununda bir update gelmiş. bir nokta yirmi sekiz. Ee, ve benim karakter de uzun bir ara oynamayınca tahmin ediyorum ee, bir e, zehir e, hava bulut kümesine denk gelmiş herhalde. E, ve karakteri ben tabii ki e, bulamadım. Yani ölmüş olarak tekrar bir haritadan rastgele bizi çıkardı. E, bu bunu saymıyoruz. E, karakteri ben bir şekilde e, yine aynı askeri bölgeye getirdim. Oradan malzemeleri topladım. Şöyle yeni bir e, silah gelmiş bir yirmi sekiz ile. Tahmin ediyorum bunun adı R on iki. E, biçimi baya, bayağı iyi. Şekli şemali bayağı güzel bir silah. Ama etkili mi bilmiyorum. E, ve <clears throat> hatırlarsanız biz Livonia haritasında sol üstteki, en sol, en üstteki eski hapishanedeydik. Oradan kaçmıştık. Yolda bir askeri birlik tespit etmiştik. Oradan da malzemeleri toplamıştık ve oranın tuvaletinde saklanmıştık. Ve amacımız Lukov ile e, Galiska galiba, Galiska şehirleri arasında bir havalimanı var. E, o havalimanı hedefimizdi. Askeri bir havalimanı diye duydum. O yüzden orada da e, loot edilecek bayağı bir şey var. E, o havalimanı ile m, hapishane, bir havalimanı ile hapishaneyi karşıma alacak şekilde bir yere konumlandım. Oradan tekrar e, başlayalım. Bakalım e, DayZ simülasyon hayat bize ne sunacak? Tekrar maceramıza kaldığımız yerden bir şekilde devam ediyoruz.
Evet. Şimdi ben en son burada kendimi konumlandırdım. Evet, burada bir tablet var. Şimdi bakın. Evet. Bakın karşıda dağın tepesindeki kale bizim ha, e, hapishane. Şu ortada maalesef ki şu an e, zehir, maalesef zehir bulutları içerisinde olan yerde havalimanı. Hedefimiz orası. E, ama maalesef e, zehirli bir bulut kümesine maruz kalmış tüm havalimanı. E, tabii gaz maskemiz ve e, bu zehirli gazlara maruz kalmamak için gerekli olan elbise var. O olmadığı için rahat rahat burada dolaşamayacağız. Şu etrafı bir isterseniz bir bakalım. Ee, belki biz dolaşırken bu gaz kümesi de buradan gider. Şu sağ tarafa bir gideceğim bakalım. Evet. Ee, bir şekilde o havalimanına gireceğiz bakalım. Ee, hedefimiz böyle uzun namlulu e, sniper silahları al, e, keşfetmek. E, bir de size bir sözüm var. Araba e, sürmek. Arabayla sizi biraz gezdirmek. Bakalım. İnşallah başarırız. Oo. Gaz kütlesi bayağı bir yayılmış buralara. Bakalım burada ne var? Oo, tabii evet. Oo. Burada askeri, evet askeri bir askeri bir yer var ama gaz var maalesef. Yaklaşamıyorum.
Bu gaz kütlesine girdiğiniz an anında ama anında zehirleniyorsunuz. Ee, ve geri dönüşü olmayan bir yola giriyorsunuz artık. Bunu tedavi etmek biraz zor. Evet, buralarda şeyler var. Burası komple, burası komple çitlerle çevrilmiş, bakın farkındaysanız. Bakalım, içeri girmeye çalışayım. Bu kadar da gaz yok. Aha bakın, evet. Böyle bir dikkatli olalım. Böyle zombi askerler olabilir. Evet. Burada bir şey yok. Şöyle şu tarafa gideyim. Çitler buradan devam ediyor. Evet, orada gaz kütlesi maalesef var. Burada yok gibi. Evet. Evet. Bakın havalimanına geldik. Karşıda hapishane. Bakın burada bir, bir bina var mı? Bakmak istiyorum. Bayağı büyük bir arazi. Evet, ileride pek bir şey yok gibi. Esas olay hepsi burada.
Hepsi maalesef öldü. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Yani bu biraz bir türlü oradan ilerlemiyor gibi ve yapışmış. Buralarda böyle keşfedilecek bir şey var mı? Boş arazi komple. <clears throat> Belki bu boş arazilere bir helikopter düşer. Ee, buna saldırırız. Çünkü helikopterlerden de bayağı bir malzeme toplanabiliyor. Şeyin, bu gaz kütlesinin sürekli orada sabit kalması pek hoş olmadı. Ben onların ilerlediğini diye, ilerliyor diye düşünüyordum.
Ee, peki şunu sorabilirsiniz. Yani bir gaz maskesi bulsak, bir de kıyafet. Açıkçası e, onu hiç denemedim. E, ama sadece gaz maskesiyle, yani ağıza, yüzümüze takılan gaz maskesiyle de e, olmuyor diye biliyorum. Evet, bizim eski arkadaş bölge askeri hastane, şey hapishane. Şu kuleye çıkabilirim. Allah, bayırlar, çayırlar muhteşem. Çok güzel. Adana gibi. Buralar ne güzel değerlenir. Topraklar verimli gözüküyor. Evet dostlar. Geri döndük ama <clears throat> şu havalimanına girebilseydik iyiydi. Şurada bir tuvalet var. Enteresan. Tuvaletin burada olması. Vay. Tuvalette silah bulduk. Ee, bu silaha uygun Silaha uygun şarjörümüz var mı? Neyse, buna ihtiyacımız yok. Bizde var olanlar fena değil. Bir dakika. Buradan bir şey yapabiliyor mu? Ah, keşke açabilseydik burada. Tüh. Tüh. Düşünsenize bunu açıp mesela aşağıdaki tünelden e, hapishaneye gidebildiğimizi, şey, e, havalimanı. <clears throat> Buraya da başka bir oyuncu gel- gelmiyor herhalde. Şöyle yandan bir gitmeye çalışayım. Bir şekilde zorluyorum dostlar. Şimdi şurada bir kule var. Olmadı. Ee, o kulede tekrar konumlanalım. Ee, bir sonraki e, videoda belki bu bulutlar, bu üzerimizdeki bu sarı bulutlar gitmiş olur. Daha sonra sizinle bir havalimanı e, macerası inşallah size bir yaşatırım.
Yani bir yirmi sekiz ile grafik kalitesi de artmış farkındaysanız. Mesela bulutlar olağanüstü, yani çok güzel yapmışlar gerçekten. Çok gerçekçi olmaya başladı oyun. Şöyle bir bakalım burada bir şey var mı? Burada arkadaşlar bazen dikkat edin. Bu merdivenlerin girişine kapan kuruyorlar. Ve e, tabii ayağınız kırılıyor. Gidemiyorsunuz. Yani tam bir avcı politikası. Şapka varmış burada. Ee, ben bir arkadaşa bir yemek yedireyim. Şunu bir yedirelim. Bir su içelim. Kendimize gelelim. Ee, sizinle tekrar buluşmak güzel. Ee, size kavuşmak güzel. Ee, ben sizden bugünlük tekrar izin istiyorum. Ee, dediğim gibi şu hani kara bulutlar, üzerimizdeki kara bulutlar gitsin deriz ya. Bu sarı bulutlar gitsin. Ee, daha sonra havalimanına bir operasyon yapalım bence. <clears throat> Şunu da yiyelim. Hazır yemeğe başlamışken. Mis. Çayı, çimen. Of. Mis. Çok güzel. Karnımız doydu. Su da birazdan bence çıkar. E, haritaya tekrar bir bakalım. Hani hedeflediğimiz şeyler vesaire. E, onları bir, yani neredeyiz şu an? Arkadaşlar hatırlarsanız en sol üstte bakın, haritanın en sol üstünde Branzov Kalesi, eski hapishane. Orayı keşfettik. Sonra buradan aşağı doğru indiğimizde e, aşağı doğru indiğimizde Şuralarda bir yerde askeri bir birlik tespit etmiştik. Onu bir güzel lootladık. Sonra hedefimiz bakın Lukov ile Gliniska arasında şurası, bakın şu pist havalimanını e, keşfetmek istiyoruz. Buradaki askeri şunlar tahmin ediyorum şurası. Keşfetmek istiyoruz. E, şu an burada sarı bulutlar olduğu için komple e, maalesef dalamadık. E, daha sonra da havalimanından havalimanını lootladıktan sonra artık Gliniska şehrine gideriz. Burada bir askeri bir birim var mı? Ona bir bakarız. Hastane varmış. Tamam. Bakalım. Yani e, eğer sizin bildiğiniz Livonya haritasında keşfedebileceğimiz daha böyle e, büyük, daha böyle e, mühimmatı fazla olan askeri birlikler varsa haberleşelim. Hep beraber buraları e, keşfedelim. Evet. Şimdi bakayım. Bulutlar hala orada. Tamam. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.